Başladı abi.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Yakup Yılmaz kanalına hoş geldiniz.
Geri zekalı. Kanalıma hoş geldiniz diyorsun. Ben Yakup Yılmaz diyeceğim.
Mal, mal, bak mal.
Ee, bu mu yani?
<laughs>
Bu mu?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalıma hoş geldiniz.
Ben Yakup Yılmaz.
Bugün size efsane bir video çekeceğiz.
<laughs> İsmail Dondu.
Dondu. <laughs> Şu şekli Allah için fotoğrafını al.
Abi niye dondu bu adam?
<laughs> Çok da iğrenç dondu bir de şu Allah için fotoğrafını çekin şunun.
Abi, biraz bir problem.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalıma hoş geldiniz.
Ben Yakup Yılmaz.
Bugün size efsane bir video çekeceğiz.
Hadi başlayalım.
<laughs> Yine dondu zannettim ha. Tamam.
<laughs> Vallahi.
Bugün e, ben ilkokul arkadaşlarım, çocukluk arkadaşlarıma benim hakkımda sorular soracağım. Ve her sorunun belli başlı puanları olacak. Bu puanlardan en çok toplayan iki kişi kazanacak. Kaybeden iki kişi kazananlara e, yemek ısmarlayacak. Bu karantina süreci bittikten sonra. Ben de bu yemekten faydalanacağım. Dilerseniz başlayalım. Hazır mısınız beyler?
Başlayalım.
Bir heyecanımızı alsaydın.
Nasıl hissediyorsun Mehmet?
Sence kim kazanacak?
Bir dakika durun beyler. Nasıl hissediyorsun Mehmet?
Şu an kendimi çok iyi hissediyorum. Seninle bir video çektiğim için çok kaç yıllık olan hayalimizi yapmaya çalışıp da yapamadığımız bütün projeleri, çöpe attığımız bütün uğraşları şu an yeniden kıvılcım halinde alevlendirmeye çalışıyorum.
Tamam, ilk sorudan başlıyorum abi, tamam mı?
Önemli değil hadi.
Karışık soracağım soruları.
Başla kardeşim.
Sorunun puan değeri on beş.
Tamam.
Oha, on beşe mi başlıyor?
Yapıştır gelsin aslanım.
En sevdiğim Lay's çeşidi. Bak Doritos değil, Lay's.
Leys çeşidi.
Tamam mı? Aynen.
Ha.
Oğlum keşke A B C'de olsaydı lan.
Mehmet Lay's, Lay's çeşitlerini bilmiyor.
Neydi lan onun şeyi?
<laughs> Mehmet.
Bilmiyorum yalan. Ben sana Türkçesini yazayım.
Lan utan utan. Utan lan kardeşim, utan. Karşında dört ay boyunca PepsiCo'da staj yapmış bir arkadaşım var.
Türkçesini yazıyorum.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırım.
Kaldır abi. Sarı olan fırından mevsim, yoğurtlu, sarımsaklı yoğurtlu, baharat.
Fırından bir kere nefret ediyor.
Abi hiçbiriniz puan alamadı.
Abi
Olsun.
İyi lan.
sarımsaklı yoğurtluyu sevmiyor muydun sen? Şu yeşil.
Abi en çok baharatlıyı seviyorum.
Evet.
En çok baharatlıyı seviyorum.
Kırmızı olan mı?
Aynen.
Kırmızı olan mı?
Hayatım avradı.
Kırmızı olan.
Tamam.
Şerefsiz o zaman İstanbul'dayken niye sarımsaklı yoğurtlu aldırıyordun bize?
<laughs> Ben almıyordum ki.
Ben de onu anlamadım.
<laughs> Ben almadım oğlum onları. Mehmet almıştı onları, cipsleri falan. Tamam.
Ben çok seviyorum onu, yalan yok.
Fırındandan sevmiyor bir kere. Fırındanı sevmiyor.
Aynen. Sen adamsın, adamsın sen.
Oğlum.
Onu ben de biliyorum da diğerini.
Hemen bir beş puan ver bana.
<laughs> Hayır.
Yok
Hayır.
<laughs>
öyle bir şey yok. Haydi ağlama.
Ben garanti almak için sekiz sene beş çıktım oğlum.
Tamam, ikinci soru geliyor.
Hadi abi.
İkinci soru geliyor. En sevdiğim, tamam mı bak, Kuzeytepe'de en sevdiğim restoran.
Tamam.
Dur bir dakika şimdi bu.
Bu şimdi tartışılır.
Bu aynen.
Güzel burç deseydin hemen söylerdim.
<laughs> Çünkü bir tane var.
Bir, bir yer var zaten. Dur bir dakika dur.
Ben bir şey diyeceğim.
Bence orası ama.
Yani ne sandın böyle en sevdiğin orası?
Benim iki üç yıldır orası yani. Hazır mısınız?
Evet.
Hazırız.
Evet.
Kaldır abi.
Saçma.
Ya
Kimse bilemedi abi.
Nuri, Nuri.
oğlum yürü git ya.
Abi.
Yürü git ya.
Umut'u, lan
Saray, Saray.
Umut, Umut, Umut'a biz beraber gitmedik mi?
Umut yazacaktı.
E tamam işte.
Umut'a beraber gittik. O yüzden sordum kaç yıldır diye.
Ondan sonra mı aşık oldun oraya?
Hayır. Ben bak ilk başta bana yine puan <laughs> alamadınız bu arada.
Sen gitmemiş
Umut nerede
Ya bir şey diyeceğim.
mi yalnız oraya?
oğlum? Oğlum biz bu çocuğu tanımıyoruz ya. Ben sorayım soruları. <laughs>
Abi bilmiyorum.
Hayır, yalan söylüyor.
Oğlum toplandığımız
Abi Nuri'yi de
Şimdi
zaman saraya
iyiydim.
ben bu yüzden dur.
niye gittik o zaman şerefsizler? Nuri ne alaka peki?
Ben
Kafası İsmail Ufuk.
harbiden oyun ne alaka?
<laughs> Bana niye sallıyorsun lan?
<laughs> Abi
Yakup şu soruyu soracağım. Bak ben puanı hak ettim.
Tamam, yeni soru geliyor bak. Sinirlenmeyin, daha
Hadi gelsin.
Sıfır mı?
daha dokuz tane sorumuz var.
Tamam tamam. Hadi.
Hazır mısınız?
Tamam.
LoL'de ilk oynadığım karakter.
Kaç puan lan?
LoL'de ilk oynadığım karakter on puan.
beş puan yap şunu çünkü ben LoL oynamıyorum.
Dur. <laughs>
<laughs>
Yazdım ben, hadi hadi oğlum çok uzaklaş şey yapmayın ya.
Bir dakika dur bakacağım ben
Oğlum ne
Bir saniye.
ya.
yapacağım ben? Ne yazacağım?
Aa bir dakika bir dakika. İki tane arasında kaldım.
Şık verin bana o zaman.
Bir dakika.
Ufuk düşünüyor.
Karakter ismi bilmiyorum lan.
<laughs> Ufuk düşünüyor.
en çok oynadığı buydu ama en ilk oynadığı hangisi bilmiyorum.
Karakter ismi bilmiyorum oğlum.
Tamam mı?
İso yazdığın kaç harfli?
İnanmıyorum ya.
Beşten yukarı mı?
Oha.
Değil.
Hadi.
Hadi. bir, iki, üç abi. Kal Mert kaldırsana abi.
Değil mi o?
Yes be.
Ya sen, oğlum ayıp ya.
Oğlum Rise değil miydi ya?
Yok be.
Hayır reis, ben Ryze'ı çok sonra başladım ya.
Timo ne ya?
on puan Mert'le Ufuk'a gidiyor.
Oha, Timo duymuştum ben.
Yazacağım diğer hero neydi biliyor musun? LeBlanc.
Yok o ilk yok.
Ben zaten var ya bir şey söyleyeyim mi? LeBlanc'e de çok sonradan başladım. Ben Lee Sin'le Teemo arasında bir düşündüm. Bayağı düşündüm cevabı aramak
Oğlum
Timo'yu
için.
Yok
duymuştum ben onu.
bir kere bile görmedim lan.
Teemo Teemo da. Ya Teemo ya da LeBlanc'ti. Çünkü video falan çekiyordunuz. Şu V S Özgün'le falan fistan hatırlıyor musun?
Aynen. Ama şimdi size
Benle videosu var.
Ben bilece...
Kaç puanlık?
yirmi beş puanlık bir soru geliyor.
Haydi geliyor. Söyle.
Abo.
Herkesin bileceği bir sorudur inşallah.
Hangi ülkelere gittim?
Çünkü ayıp.
Hangi ülkelere gittim?
E ben bunu bilmiyorum.
Abi kaç, belki bir tanesini eksik yazdık. Ona göre puan vereceğim.
Her bak hayır hayır tabii tabii e, yaz, bildiklerinizi yazın, ona göre puan alacaksınız.
Tamam. Tamam. Şimdi bak eğer şeyse eğer eksik yazdıysak ona göre puan vereceksin ya.
Arada bir evet.
Eğer yanlış yazarsak da puan kır yani. Adamlar atmasın yirmi tane ülke oraya.
Yok hayır. Zaten anlarız reis onu.
Puan kır yani. Şimdi Mehmet yapar. Tüm Avrupa ülkelerini yazar.
Aynen şu an yazıyor zaten şu an.
Bir şey yazar.
Tamam.
Lan Suriye bile yazıyor lan, Suriye yazıyor.
Şu an Mehmet meşhur Avrupa ülkeleri diye aratmış zaten.
Hadi.
Bak beş ülke var.
Abi
Üçüsünü, üçünü, üçüsünü diyorum ya. Üçünü bildim. Tamam mı? Üçünü bildim. O yüzden bir on beş puanım var benim. Hadi.
bir, iki, üç kaldır abi.
Yemin ederim Hollanda'yı da biliyordum ya.
vallahi diğer ikisi de aklıma geldi, dedim ki yanlış olur yazmayayım dedim ya.
Vallahi Hollanda'da geldi aklıma.
Ukrayna, Almanya, Belçika, Fransa, Hollanda'yı yazmamış.
Ben de yanlış yazarak Hollanda'yı.
Ukrayna, Fransa, tamam. Ukrayna, Almanya, Fransa.
Bir şey değil mi? Hollanda'yı da yazacaktım ha. Dedim ki lan Hollanda'ya gitmedim.
Lan işte ben dedim ki <laughs> başkentlerine bunların ülkeleri unuttum, ülkeleri.
Beyler tebrik ederim.
Bir tane daha
Yakup.
Lan zaten bir kere Almanya'ya giden Belçika'ya da net gitmişti.
yazacaktım da işte.
Oradan da Hollanda'ya uğramıştır
Ama emin olamadım.
Belçika ile Hollanda zaten.
değil mi?
Ya oradan da Hollanda'ya git. Aynen ben de yazacaktım.
Beyler bu arada e, güncel puanları söylüyorum.
Vazgeçtim sonra.
İsmail on beş, Ufuk yirmi beş, Mehmet yirmi, Mert yirmi. yirmi puanlık soru geliyor.
Söyle.
Oha.
Evet.
İddiada en fazla ne kadar tutturdum?
Bu ayıp bir soru.
Çocukları en azından bu soru için uzak tutalım ekrandan.
Haydi bir, iki, üç kaldır.
Oha Yakup.
Çüş.
yüz otuz iki, iki yüz,
En çok ben yaklaştım yes. iki yüz doksan.
Ben yazdım.
iki yüz doksan tamam.
Sen ne zaman beş yüz üç tutturdun?
Oğlum görmüyor musun? beş yüz yazıyor burada.
Reis.
<laughs> Pardon şöyle.
<laughs>
beş yüzünü ara tutturdun şerefsiz.
Reis
Sen ne zaman tutturdun?
Abi.
üniversite ikinci sınıfta üç abim bana bir kupon attı.
Aa, doğru doğru.
yedi, yedi maçlık bir kupon. Ben yanlışlıkla ona Arsenal maçını ekledim. Hiç unutmuyorum. Dedi ki abi buna üç lira at dedi. yüz yirmi lira mı ne veriyor? Arsenal maçını bir ekledim, beş yüz lira oldu. Ben yanlışlıkla buna oynadım üç lira. Ve yanlışlıkla kupon tuttu.
Tam da abinin yapmış olduğu kupon bu ya. Ya abinin oynamış olduğu kupon bu.
Hatırladım Yakup, o zaman bana
Hayır abi hayır. Ben benim sayemde tuttu ama beş yüz üç lira.
Hadi kardeşim, kaç puandı bu soru?
yirmi puan.
Çok güzel, otuz puan yapıştır inceden, düşüşe geçmeden.
Oğlum zaten diğer maçlar
ben bundan
<laughs>
Hadi.
nerede? Hı.
kırk puan verdi.
Devam ki.
Hadi.
Rahattan gelin.
Tamam geliyor, yeni soru geliyor.
Hı. Gelsin.
tersi.
on puanlık bir soru geliyor. En sevdiğim Avengers karakteri.
Gelsin.
Bak en sevdiğim Avengers karakteri. Lan şerefsizlik yapma Mehmet. Ne yapıyorsun lan?
Öyle yazdım.
Kimin telefonuna yanında lan senin?
Benim Sony dur.
Hadi abi ya.
Nasıl bir şey bu Yarcan? Bir info ver.
<laughs> Vermem. bir, iki, üç abi kaldır.
Lan yemin ederim Thor yazacaktım da.
Yemin ederim Thor yazacaktım ya. Oğlum ya yeter ya vallahi.
Ben de yazacaktım da Ufuk ulan Ufuk.
Selamlar. on puan mı be?
Ufuk on puan aldı. Ufuk tertemiz.
on puan, on puan. Kimseyi zarara sokmaz. Aslan parçası hala birincilik bende.
on puanlık bir soru geliyor. Nelere alerjim var?
<laughs> Yumurta yazmayacağım, merak etme.
Tamam mı?
<laughs>
Kaç puan bu? Kaç puan?
<laughs> on puan.
Ben biliyorum abi bunu. on puanım garanti. Hadi.
Haydi kaldırın abi.
Toz, patlıcan, poyan ve <laughs> yavşaklar.
Bir şey diyeceğim.
Dur şöyle tutayım da.
Tamam. İsmail tam puan aldı. Ufuk beş aldı abi. yirmi puanlık bir soru geliyor.
Gelsin.
Gelsin.
YouTube kanalımda kaç video var?
Bak telefona bakın. Basur olsun.
Basur olsun.
Tamam.
Dur.
Ee, en çok yaklaşan yine değil mi?
Aynen. Bile, bilen zaten en çok yaklaşan da geçiyor. Yani kimse bilemezse en çok yaklaşan.
Tamam.
Lan hepsini yazdım buraya.
Mert. Mert bakma kardeşim telefona. Basur olursun.
YouTube'u unuttum, YouTube'u. Bak YouTube'u unuttum.
Instagram'a falan yazmış. Bak bak bak.
Vallahi.
Oo.
Tamam abi hadi.
YouTube'u unuttum oğlum ya.
Tamam yazdı mı herkes?
Evet.
Hadi yazdık.
Yazdı.
Kaldır abi.
Oha.
Oha.
Oha. İsmail hile yaptı.
yetmiş üç mü? <laughs> Oğlum manyak mısın sen?
Oha.
İsmail temizinden bir yirmi puan aldı.
Hadi. Kaç puan?
Niye adaletsizlik oluyor?
Patron çıldırdı.
Tamam söyle. Kardeşim dün ben elli beş puandan bitirttiniz video senin teknik sorunundan dolayı. Ve bugün sonuncuyum ve mağdur durumdayım.
E Tamam tamam herkes eşit başlamadı mı oy- oyuna?
Bir şekilde o mağduriyet
Oyuna herkes eşit başlamadı.
Ritim bozuldu abi, ritim bozuldu.
O zaman size on beş puanlık bir soru geliyor.
gelsin.
Gelsin.
Yolla gelsin hadi bakalım.
Stajlarımı hangi şehirlerde yaptım?
Sesin kesildi bana.
Stajlarımı hangi şehirlerde yaptım?
Hadi.
üç tane ise iki tanesini bilsek on verirsin en azından. Alırız bundan.
Ha, şöyle ben üçünü de bilmişsem ben on beşe alırım, siz yolunuza bakarsınız.
Farkı kapatamazlar.
Yok öyle bir şey.
Geç geçen falan yok.
Ya öyle bir şey yok.
Yap.
Yok öyle bir şey.
Öyle bir şey yok.
Yok yok öyle yok. Bilen bilenler puanını alacak Mert.
Evet.
Kaldırın abi. Kırklareli, Kocaeli, İstanbul.
Kırklareli.
İstanbul, Çorlu, Kocaeli, Mehmet iki.
<laughs> kırk kale ne lan? <laughs> Lan Ufuk.
Evet
Ya ben anladım ki
Doğru diyor.
ben tek ben Tekirdağ yazacaktım.
Çorlu, Çorlu değil mi ama?
Hayır abi Çorlu değil.
Ne kadar Çorlu
Bir kere Lüleburgaz.
Doğru.
Lüleburgaz da Kırklareli ilçesi. Şimdi benim ağzımı açtırma burada.
Ondan emin olmadığım için yazmadım ben.
ben de emin değilim.
Yazabilirdim. beş puan kırılır diye yazmadım.
beş puan kır onlardan.
Ufuk'la Mehmet'e beş puan veriyorum. Ufuk'la Mehmet beş alıyor abi.
Beş puan doğru diyor.
Hayır hayır. Bak onu yapma yapma.
Mehmet beni, beni sinirlendirdin oğlum.
Bak üzülürüm. Vallahi üzülürüm.
Beni sinirlendirdin.
Şerefsizlik yapma.
<laughs> Ya, yapmıyorum.
Yapma.
<laughs> Yapmıyorum.
Yap.
Herkes hak ettiğini buluyor.
Hayır, hayır on puan bak
Kes Mehmet.
Hadi abi hadi.
on puan veriyorsun.
Hayır.
Tamam. beş puan vereyim ama bir kere gel kafana şaplak atacağım.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Şerefsiz seni. Hayır bana ne ya?
Tamam hadi.
Ben kabul etmiyorum. Hakkımı yediğiniz yeter ha.
Bir dakika abi. İsmail'le İsmail'le Mert'e ben bir on puan verebilir miyim? Bir dakika dur.
E yapıştır gelsin aslanım.
Mert'e niye on veriyorsun?
Mert de İstanbul Kocaeli yazdı.
Mert de iki taneyi bildi.
İki tane ikilik gitti bende.
Sen bana da on ver o zaman. Ben de iki.
Oğlum biz yalan üçüncüye yanlış bir şey yazabilirdik.
Bir zahmet bileyim lan. Birini benim evimde yaptı.
Başladı.
Ufuk bir şey söyleyeyim mi? Kırklareli takipçilerim seni linç edecek bu videodan sonra, bak gör.
Burada
Evet beyler.
yirmi üç. Hadi.
karakter problemi olanlar var.
Ney bu? Ney? Açıkla, açık konuş bana, açık konuş. Ney bu? Söyle hani. Ney?
En son söyleyeceğim duygularımı. Şu an değil.
Ta- tamam. Tamam. Şimdi on puanlık bir soru geliyor. Herkesin bilebileceği ve puanını katlayabileceği bir soru. En sevdiğim dönerci.
Özür dilerim.
Antakya'daki en sevdiğim dönerci. Tüm zamanların en güzel, en sevdiğim diyeyim yani.
O zaman
Kadın döner.
Eğer bu yanlışsa zaten ben kalkıp gitmezsem adam değilim.
bir dakika.
Tamam, yazdınız mı? Herkes bir şey yazdı mı?
O değil.
Yazık.
Evet.
O değil.
Kaldır.
bir iki üç kaldır.
Şerefsiz seni.
İşte
Ya.
bu kadar.
Mert sen nereye yazdın? Göremedim seninkini. Ne?
Adım yazmış.
Tadım mı? Güzel deneme ama. Tebrik ederim. Sana beş puan veresim geldi lan. Bu soru son soru abi bu arada.
Saçmalama o zaman yüz puanlık olsun.
Hadi o zaman.
Ne lan bu?
Bu soru otuz puan değerinde.
Son soru
Abi
Salla.
Dün elli beş dün elli beş
Trabzonsporlu olduğu ne kadar belli ya. İtirazından belli.
Tamam.
puanla
Tamam.
Neyse devam abi.
otuz puan değerinde.
Linç yiyeceğim şimdi.
Galatasaraylı olmak çok önemli.
<laughs> Hadi.
<laughs> Oğlum.
otuz puan değerinde son soru. Bu yine sıralamaları alt üst edecek bir soru. Söylüyorum, soruyorum daha
Hadi.
Sor.
doğrusu.
Sor.
Sor.
Genel ortalamam kaçla mezun oldum? En çok yaklaşan, en çok yaklaşana
Vallahi dün aklıma geldi ya.
Hmm.
otuz puan vereceğim. İsmail altmış beş, Ufuk elli beş, Mehmet yirmi beş, Mert elli. Evet. Şu an birinci belli olacak. Az sonra birincimiz belli olacak.
Umarım Ufuk'la Ufuk'la Mehmet aynı puana gelmez.
Oppo Reno ikinin sunduğu
Hadi.
<laughs> Hadi.
bir, iki, üç kaldır.
Yes. İşte bu kadar.
Yapma.
iki otuz yedi. Mehmet, Mehmet ne oldu?
Yapma. Hayır.
İkinciyim.
Ben ikinciyim. Bana otuz puan ver. Ben ikinciyim.
İkinciyim.
Hayır.
İkinciyim be.
Hayır, hayır.
Birinciyim kardeşim.
Aslansın be İsmail ya.
İsmail kazandı.
Saymıyorum.
Mert sen kaç verdin lan?
Ha.
iki otuz mu verdin? iki otuz yedi mi?
iki otuz yedi.
Mert bir şey söyleyeyim mi?
iki otuz yedi.
Mert, Mert de hak ediyor şu an. Beyler neden vereceğim biliyor musunuz?
Staj hariç değil mi?
Neden vereceğim? Bir dakika açıklayayım. Ben son dönem benim staj dönemimdi ya.
Hı.
Benim o ortalamam dört geldi o dönemki ortalamam. Ondan önceki ortalamam da iki otuz yedi idi benim.
Tamam.
Mert
Abi sen dedin ki ben ben kaçta mezun oldum dedin.
Kardeşim sen dedin ki mezun orta.
aynen mezun olduğum için yani haksızlık olur Mert'cim.
Genel orta.
Kusura bakma.
Haksızlık olur.
Ama beni en çok tanıyanlardan biri sen misin bu beş dörtlünün arasında.
Ya.
Lan ne alakası var?
Yani hayır hayır yani yok reis, lafım sana değil, sen zaten doksan beş puanla birinci oldun lütfen.
Bir ortalamanı bildi diye mi?
Lan ben, bana mı lafın o zaman? İkinci oldum ne güzel.
Hayır hayır, o biliyor kendini, o biliyor. O biliyor kendini.
<laughs>
Lan şerefsizlik yapma. Dün ben elli beş puanla birinci oldum.
Ben beş puan aldığım zaman vey beş puan neymiş dedin ya. O beş puanla seni geçtim.
Ufuk tertemiz.
on puan, on puan. Kimseyi zarara sokmaz. Aslan parçası hala birincilik bende.
Ben sana bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Dün teknik hatadan kapananları da üstüne eklersek ben ilk ikideyim.
Oğlum dünkünü eklerse ben, ben, ben birinciyim.
Abi
Abi bu tam
Tamam ben de ikinciyim.
Öyle saçmalık mı olur?
Trabzonsporlu ya. Bu kadar olmaz.
Ya kanalı bitirek kapat, sıkıntı çıkmadan ondan sonra.
bence de.
He.
Hepinize çok teşekkür ederim. İsmail ile Ufuk'u tebrik ediyorum. Mert'i de tebrik ediyorum. Benim için kaybetmiş değil Mert.
Teşekkürler.
Hala söylüyorum. Kardeşimsin Mert.
Hala bana gömüyor.
Bir dakika, bir dakika.
Ama Mehmet sen cidden var ya yani. Bak bu kadar rekabet içerisinde bak son son
Senin ben hayat...
He.
son sorudan önce herkesin puanı altmış beş, elli beş, elli, Mehmet yirmi beş abi. Yani herkes birbirine çok yakın.
Ama çünkü bütün enerjimi düşürdün sen.
Lidere selamdır. İsmail ile Ufuk'u tekrar tebrik ediyorum. Mert'e de aynı şekilde. Mehmetciğim kusura bakma, canın sağ olsun.
Birlikte iyi salladık Ufuk.
Ee, bundan sonra eğer yani yarıştığınız için de teşekkür ederim. Beni gerçekten tanıyormuşsunuz. Evde kalın.
Discord kanalımızın linkini aşağıya atarsın abi.
Ee, bu seri devam etsin abi. Ben öyle istiyorum. Mert ne diyorsun abi?
Yorum yapanlardan
Uyar mı?
Arkadaşlar siz de
birini
Ben okeyim.
cevabını bildiğiniz soruların altına yorum olarak cevapları yazın.
Tamam.
Kaç puan aldığınızı yazın. Sizi de değerlendirelim ama hiçbir işe yaramayacak. Sadece yorum.
Yakup Yılmaz.
<laughs>
<laughs>
Senin sayfan adına bir şey söylemek istiyorum.
Like at. Söyle Mehmet.
Aşağı yorum yapanlardan, tamam mı?
Evet.
Bir kişiye çekilişle
Üç kişiye humus.
Heh,
<laughs>
humus ısmarlıyorum.
söyle.
Bir
Buradan da bunu
Bir kişiye.
kişiye nasıl çekilişle aptal?
duyuruyorum.
<laughs>
Tamam. Üç kişiye, on, kaç yorum geleceğini bilmiyorum. O da bak yorum yapanların yüzde beşine
Ya senin <laughs> bir sıçayım.
Yüzde beşine.
çekilişle humus ısmarlıyorum.
Tamam.
Evet, yüzde beşine çekilişle humus ısmarlıyorum. Antakya'da olmayanların kargoyla göndereceğim. Buna da söz veriyorum.
Tamam. Peki bir şey soracağım.
Tamam.
Mesela birden fazla yorum atanın şansı artıyor mu? Yani yorum sayısına göre mi hesaplayacağım?
Artıyor tabii. Artıyor, artıyor.
Tamam. Tamam. O zaman beyler katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Buradan da bunu duyursun yapın.
İsmail'e ve Ufuk'a tekrar tebrik ediyorum. Mehmet'le Mert de karantina sonunda bize yemek ısmarlayacak.
Eyvallah.
Beyler şimdiden kesenize bereket. Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Afiyet olsun kardeşim.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Eyvallah.
Sağlıkta
Görüşürüz.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
kalın ve evde kalın. Bay bay.
Evde kalın.
Evde kalın, sağlıklı kalın.
Allah'a emanet.
Bir saniye durun beyler. Videoyu durdurayım.
Beyler çıkmayın ha. <laughs> Sadece yayın bitti.